Hitler'in Tehdidine Karşı İsmet İnönü'nün Verdiği Cevap. Alman ordusu Bulgaristan'a kadar gelir ve Türkiye için bir tehdit oluşturmaya başlar. Bunun üzerine Türkiye herhangi bir soruna karşı Trakya'da yoğun önlemler almaya başlar. Bu önlemler Hitler'in dikkatini çeker ve İsmet İnönü'ye bir mektup yazar. Hitler mektupta İsmet İnönü'ye, “Bulgaristan'a girmiş olabiliriz ancak Balkanlarda ve sizin topraklarınızda gözümüz yoktur ama bu durum sizin hareketlerinize göre değişebilir” demiştir. Bunun üzerine İsmet İnönü, Hitler'e bir mektup yazarak, “Ekselanslarının da malumu olduğu üzere Türkiye, bu sebepten milli egemenlik alanı içinde vuku bulacak her müdahaleye karşı koymaya azimlidir. Hükümetin Balkan politikası, Balkan Yarımadası'nı savaşın tahribatından uzak tutmaktan başka bir hedef gütmez. Mazide olduğu gibi, istikbalde de uyanık bir bekçilik görevi ifa edecek olan Türk ordusu, Alman hükümeti, Türk hükümetinin tutumunu değiştirmeye mecbur edecek tedbirlere girişmediği müddetçe Alman birliklerine karşı aynı şekilde davranacaktır. Bütün kalbimle temenni ederim ki kısa bir zaman önce birlikte kan dökmüş olan Türk ve Alman askerleri birbirlerinin karşısına çıkmasınlar” demiştir.